Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kinder Joy sürpriz yumurtalar açacağız. Hadi o zaman açalım mı?
A.
Evet arkadaşlar, şu Egemen, Egemen yani çikolataları ayırdım çünkü Egemen daha yeni yedi.
Adı. Hmm.
Tamam, ben seninkini açayım şöyle. Tamam, aç, der, çek.
Hmm.
<gasps> What? Çok güzel. Oo! Bu kızlara özel olan diyeceğim ama şey, bu da bana çıktı.
Ama. A.
Size göstereceğim.
Ama. A.
Nasıl resimler yapılır bunlarla?
Ma.
Nasıl yapılıyor? Yapıp hemen göstereceğim.
Ama. A.
Seninkini de yapalım mı? Takalım mı? Hemen yapalım. Nasıl yapılıyor? Takacakmışız bunları. Ama nasıl?
Ama. A.
Takmam lazım. Hmm. Arkadaşlar bunlar buraya takılıyormuş. Ee, burada da renkler varmış.
Ama ne?
Hayır, bunlar şey olanlar. Bunları boyayacağız.
Ama.
Ee, em, em, hmm. Ee, kabın içine su döküyormuşuz. Soğuk su döküyormuşuz. Ah, yaptı. Nasıl yaptı? Senden ne çıkmış bakalım? Hmm.
Gitti.
Vay Egemen.
Bye.
Vay vay vay. Kartlara bak. Seninkine bakalım hemen. Kartları da ben alırım o zaman. Açayım mı? Egemen'inki çok şirin. Ama benimki şöyle bir şeymiş. Ee, bu kaba arkadaşlar. Ee, bunu takıyor musunuz? İçine soğuk su dolduruyor musunuz biraz?
Dodo.
Bundan sonra mavi kırmızı boyalar vermişler şöyle.
Hmm. Hmm. Ah.
Arkadaşlar bunları işte ıslak olan, yani soğuk suya girmiş olan şey fırçayı boyaları batırıyorsunuz ve defterinizi boyuyorsunuz.
Öyle.
Ve çok da şey hmm, kaliteli. Anladım nasıl takılacağını.
Hmm. Baba le. Bubu.
Egemen'inkine bak.
Dudu.
<gasps> Ay, böyle şaşıracak bir şey yok dersiniz. Yapalım mı? Getir. Neymiş bakayım, onu da yer. Yapalım hadi. Burasını çıkartmışsın. Hadi yapalım yapalım. Getir parçayı ver.
Ama.
Nasıl yapılıyor? Anladım. Aklımda tutabildim. Güzel, Egemen anlamış bunun yapılışını zaten. Ama nasıl sokacağız?
Ama. Ah.
O sıkıntı işte. Hmm. Bunun birisinin altına birisinin de üstüne girmesi lazım. Ee, şimdi anladım nasıl bir şey olduğunu galiba.
Tete.
Ha dur yapayım dur. Gene de taktım ama.
Bunu da üstüne takıyorsun. Bunları e, kartları da yanlarını sokuşturuyormuşsun galiba. Neyse ben kendimkini bir yapayım. Bu arkadaşlar yanlarındaki gördüğünüz çıkıntı mı ne? İşte yanlarında.
Ama
Ee, bunları böyle şey yapıyoruz. Yanlara bakıyor. Bunlar nasılmış? Sokarken bunun da bir köşesi şuraya bakacak.
ama ta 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 ta
Tamam.
ama
Yanlar yanda. Ama sokamıyoruz.
ama tıkala. A
Herhalde bizimki yanlış oldu. Şu şuraya gelecek. Her neyse ama şunu anladım. Bu buraya girecek. İçine soğuk su dökeceğiz.
a
Bunları işte fırçayla şey yapacağız. Ee, boya yapacağız. Egemen bunu çok sever. Ben bunları atmayacağım.
ma a
Ben atmıyorum çıkanları. Eee şimdi ne yapacağız? Seninkini yapamadık. Benimkini de yapamadık. Hayret ya. Ben kendiminkini yapmakla uğraşırken Egemen'inki zaten çok kolay bir şey. Egemen'inki bir, bununla bunun ben bunun üstüne takıyormuşsun. Kartları onun üstüne, mavi şeyin üstüne geçiriyormuşsun. Egemen'in balinası hazır ama. Değil mi?
A B B B
Balinana. Kartlarım nerede?
H Ama a ama a ablam
Kağıdımı alayım.
a a Pussy ba ba a u hı hı hı
Hmm, böyle oluyor ya. Buraya koyuyormuşsun. Anlamadım hiçbir şey. Ee, bu burası oynuyor. Evet, oynuyor. Altında da şey var, çizgi var. Balinanın şurasından buraya sokuyorsun ve anladım arkadaşlar. Biz bunları taktık. Ee, bunlar şey balinanın kuyruğunu ittirince kartı atıyormuş işte. Ben bizimkileri deneyelim mi? Boyalar arkama koydum Egemen. Mavi ve kırmızı boyalar vermişler. Farklı renkler veriyorlarsa çok şanslıyız bence.
Bıdı Bıdı
Ya bunu takmaya illa gerek yok diye düşünüyorum. Zaten fırça yanımızdayken hiçbir şey olamaz. Ee, ayrıca bunlar size hani ilgi çekici, dikkat çekici olacaktır böyle bir şeyiniz. Ve altını siz takabilirseniz tabii sorun yok, siz öyle kullanırsınız.
Ama a.
Aa, ben bunu sevdim. Ee, güzel bence. Hani boyama hem ayrıca yanında taşınabilir ve küçücük şeyler. Hani çok şirinler. Nasıl takıyorlar onu anlamadım ama ben hala.
Ama a. Hı. Onu.
Ha, takılmıyormuş. İçine böyle koyuyor musunuz fırçanızı? Hmm, anladım. Deneyelim mi arkadaşlarla? Benim zaten bir çizeceğim resim var. Hadi gel arkadaşlar deneyelim. Çizimlerimizi alalım. Geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şimdi biz anladık ne olduğunu. Ha, anladık diyorum. Geçtik oraları değil mi? Egemen şu an yanımda. Ee, resim defterimizi aldık. Ee, biraz resimden çıktı resim defteri. Şimdi buraya boya yapacağız. Evet, sen bandırabilirsin. Şimdi boya yapacağız Egemen. Bunları resim defterinin üstüne koyuyoruz. Fırçamızı suya batırıyoruz.
Ablamı böyle.
Boyaları batırıyoruz. Ve son olarak da boyuyoruz.
Hı.
Bence e, çok güzel. Egemen bak. Egemen bak, boyuyorum. Bak Egemen. Egemen çok şaşırdı. Al sen de boya. Suya batıralım. Kırmızı boyaya batıralım. Al boya. Çiz hadi. Aa. Bandır. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kamerayı sabitlemek için bir şeyler bulmaya çalışıyorum da.
Hı.
E, hadi o zaman batır batır boya Egemen. Ben bunu çok sevdim. Hatta buraya yirmi üç Nisan yazacağım. yirmi üç Nisan'a şey özel bir video gelebilir demiştim ama koyamadım arkadaşlar. Akşam, dün akşam saat dokuzda İstiklal Marşı okumuştuk. Ee, çok güzeldi. Bazılarının işte şeyler yaktılar. Ateş mi yaktılar, bir şeyler yaptılar. Bazıları bağıra bağıra şarkı söyledi. Bazıları Atatürk'ün askerleri falan filan diye bağırdı. Belli olmuyor. Bayağı herkes değişik değişik şeyler yaptı. E tabi. Konu yirmi üç Nisan.
Şu an biz Egemen'le suyu, sulu boya yapmayı çok sevdik. Biz sulu boyayı öncelerden de yapıyorduk ama şimdi bugünler pek uğraşmadım. Sulu boyam yok çünkü. Sen de boyayacak mısın? Ay elini vurma. Gitti. Kolum gidiyor. Şöyle boyuyoruz. Size şeyin bitişini göstereceğim. Sulu boyanın bitişini göstereceğim. Bu oyuncak bence çoğunuza çıkmıştır. Ee, çok güzel bir oyuncak. Sen de bana başta çıktı. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Ee, şuraları da sıyıralım. Boyayı bir günde bitirilecek boya. Ama siz koleksiyon yapabilirsiniz. Kırmızı, mavi hariç başka boyalar biliyorum. Dur batırayım da öyle vereyim. Al boya.
Ama.
Egemen boyarken biz de size konuşalım. Arkadaşlar ee, ben Instagram'a bir soru attıktan sonra dün yirmi bir aboneydik. Bugün yirmi iki olduk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Şu an e, tabii mutluyum yirmi iki, yirmi iki abone olduğumuz için. Yakında bence bir milyonda oluruz diye düşünüyorum. Yeter ki biz bir bir milyon çoğalalım kişi, kişi olarak, abone olarak çoğalalım arkadaşlar. İstediklerinizi tabii ki de yapacağım. Ee, şimdi e, dünkü koyduğum videomu biliyorsanız hala izlemediyseniz izleyin ve dün video koymuş muyduk? Egemen'le koymuştuk. Balonların içinde sürpriz paketler vardı. Sürpriz paketleri, balonları patlatıp sürpriz, sürpriz paketleri açmıştık. Benim dolandı. O videoda e, yorumlara çıktı arkadaşlar. O videodan e, isteklerinize bakacağım. Hala yazmadıysanız şimdi yazma şansınız var.
Baba.
E, yarın yorumlarınıza bak.
E.
Bugün yorumlarınıza bakacağım. Yarın ise yorumlarınızdaki bir, birisini seçeceğim, yapacağım. Gün gün sizin yorumlarınız, yani yirmi iki kişi mi yazdı, bütün kişiler mi yazdı? Bütün videoları yirmi iki günde bütün videoyu yapacağım. Ee, yirmi üç mü olduk, yirmi üç, yirmi üç, yirmi dört mü olduk? Onların isteklerini de o videoya koyabilirsiniz. O videoya yorum yaparak yorum yaparak isteklerinizi de söyleyecek, söyle, söylersiniz. Ben gene yapacağım tabi ama siz yeter ki isteyin yani. İsterseniz büyük bir challenge bile yapabiliriz. Hatta hediyeli ödüllü bile yaparız. Kinder Joy ödüllü olabilir. Ee, yarın Egemen'le güzel bir video gelecek. Ee, ne olduğunu pek şu an ne yapacağımı tahmin etmedim. Çizim mi yapsak, başka bir şeyler mi yapsak siz karar vereceksiniz. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya yorum atın. E, aşağıya demişim şey, o sürpriz paket videoma. Hayır, içmek yok, içilmez o su. Hayır. Dökeceksin ama. Anne kızar. Ee, o videoyu arkadaşlar siz isteklerinizi yazacaksınız. Biz de isteklerinize bakacağız. Ve isteklerinizi yerine getireceğiz. İsterseniz hani büyük bir şey söyleyebilirsiniz. Her şeyi söyleyebilirsiniz yani. Size kalmış tamamen orası.
Bizim sizin göreviniz o videoya yorum yapıp ne istediğinizi yazmak. Bizim görevimizi de yerine getirmek arkadaşlar. Ee, o zaman yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, daha çok bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız kanalımıza abone olup bütün videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bence yakında bir milyon iki milyon abone oluruz diye düşünüyorum. Ve bunun için de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Biz de bir milyon iki milyon abone ama değil onlar.
Mama. Mama.
Biz bir milyon iki milyon abone olalım. Ben size kutlamalar yapacağım. Ee, hani pasta falan filan hepsi olacak arkadaşlar. Ortalığı bile süsleyeceğim. Yani adı, adı üstünde zaten. Balina. Balık. Biz bir işte çok çoğulaştıralım abonemizi. Ben size partilerde şey yaparım. Şimdi hani yirmi iki abone olduk diye <laughs> partisi hiç duymadığım için onu yapamam tabii. Ee, ama siz isteyin yaparım. Gene onu da yaparım siz isteyin. Benim tahminim böyle. Yani tahmin değil de hani siz o yorumlarınızı yapın.
Atata.
Ben her şeyi yaparım.
Ta.
Takayım mı? Getir. Yardım edeyim.
Ah, ah.
Aa. Nasıl takılıyordu bu? Bu arada balinanın gözleri kapanıyor. Neden? Arkadaşlar biz bu oyuncağı böyle taktığımız aslında bunun gözleri var. Şu şeyde. Bunu kapatınca gözleri kapanıyor. Acaba şuraya kart takıp şöyle yaptığımızda içine gidip şuradan fışkırtıyor mu diye düşüneceğim. Size bir şunların bitiş halini göstereyim. Yırtılacak derecedeler. Şu an bir yere yapıştırayım. Boyanıyor mu? Boyanmıyor tabii. Kırmızıdan çok almadık. O yüzden çok şey değil. Ayrıca elle de şey olmuyor mesela. Islak olan yerlere şey yapıyorum. Eline birazcık boya geliyor. O da yıkanınca hemen geçiyor. O da su zaten. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Dediğim gibi e, tekrar hatırlatıyorum. Egemen'le balon e, balon patlattığımız videoyu açın ve yorumlarını hemen inin. E, yorumları açıksa eğer. Yorum açıksa isteklerinizi yazın. Video türü işte şey challenge mı, vlog mu?
Atak. Atak.
Vlogların başkası da olabilir.
Atak. Atak.
İsterseniz yemek bile <laughs> yapabilirim. Evet. Hatta ne yemeği yapayım onu bile siz yazın arkadaşlar.
Ata.
Yemek videosu çekmemi isterseniz. Tabii yemekleri de siz yazın ne yapacağımı. Ee, belki bir ara hani bir şeyler yapıp çekebilirim mutfakta ilgili. Gene Egemen yanımda olmaz o videoda. Çünkü bayağı bir sorun çıkartabilir. Yani sorun derken hani şey bir şey yok çocuğumuzun da. İşte Hmm. Mutfak sonuçta. Mutfak yani. Konu mu sıvayım? Biz hep böyle oynuyoruz. Şu anda balkona bile çıkabiliriz aslında ama şey değilse. Ama bugün iki video gelecek. Hazır olun bence. Hemen bu videoyu yükledikten sonra arkadaşlar hemen diğer videoma kayıda geçeceğim. Ee, ama canlı yayında değiliz. Ee, canlı yayın olursa tabii ki de canlı yayının yanında yaparım. Hani bir milyon iki milyon abone olmadığımız için daha canlı yayında belki sınır şeyi vardır. Hı hı. Benim bayağı bir şey bir milyon abone olduğumuzda bayağı bir planım var. Hani bildiğin şey gibi, hani bizim, bizim şu an abone sayımız az. Ee, siz de biliyorsunuz zaten. Şu an bayağı planım var. Bildiğin işte diğer on bin aboneleri olanın planları ne varsa işte. Öyle bir planlarım var benim de. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay yap bakayım.
Baba.
Bay bay yap. Neyle oynadığını göster arkadaşlara. Bardağa su doldurmuştuk. O zaman evde kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım keşke şu an bakan bir haberleri çıksa da koronavirüs geçti desem. Vallahi herkes dışarı atmıyor. O da, o da bir ayrı yalnız kalabalık falan filan. O da bayağı bir ayrı arkadaşlar. Tabi öyle şey olunca bilmiyoruz ne yapacağız. Geçeyim tekrar yerime. <laughs> Niye kalktım ben? Bay bay yap. Bay bay yap bakayım. Bay bay de. Hadi diğer videomuza geçeceğiz onlarla oyunu. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.